Herkese selamlar, ben Kuzey arkadaşlar. Bugün sizlerle küçük bir video çekeceğim. Kısa bir video çekeceğim. Gördüğünüz gibi elimde hızlı bir başladım birazcık ama olsun. Şimdi arkadaşlar elimde gördüğünüz gibi çok küçük bir diş fırçası gibi bir şey var. Bu normalde dişimizin arasını temizlemek için olan bir şey ama ben bunu dişlerimi fırçalamak için kullanacağım. Baktım eve yeni bir şey olmuş, böyle gördüğünüz gibi küçük şey. Bu normalde dişlerimizin arasını temizlemek için kullanılıyor ama ben de kendime bir challenge yapıp dişlerimi bununla fırçalamaya çalışacağım. O zaman hemen videomuza geçelim. Hemen şöyle kamerayı tam olarak ayarlıyorum. Tamam, şimdi ilk baş o zaman ıslatalım. Şöyle gördüğünüz gibi ıslattım. Kameradan nasıl göreceksiniz onu? <laughs> Değil mi, ıslak olup olmadığını. Şimdi şöyle birazcık şey yapacağım. Hoppa. Şöyle bir dakika daha rahat göstereyim. Şunu kapağını kapatıp koyalım. Şöyle koyduk. Şimdi bakın gördüğünüz gibi şöyle sürdüm. Şimdi ise bunu dişlerimi fırçalamaya başlayacağım. Hazırsanız o zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi o zaman dişimi fırçalamaya başlıyorum. Tamam, hazırım. Çok çok. <laughs> Şansı aşırı zor, aynaya bakacağım. Çok fazla kamera bakamayacağım çünkü zor bir şey olduğu için. Şöyle şöyle. Şimdi bu diş fırçası çeşitli diş macunu çok az olmuş. Biraz daha koyacağım. Reklam olsun ya. Şey göstereyim. Tamam, normal bir şekilde olacak şekilde koydum. Normal bir fırçamıza koyduğunuz kadar. Şöyle. Şöyle fırçalamaya çalışacağım. Şu anda hala köpükleştiremedim. Bakın. Fırçalanmıyor, çok zor. Bu yamulabiliyor. Tamam. Evet, yani fırçalanabilir de çok zor yani. Normal bir insan onu fırçalamaz. Yani dişlerinizi de temiz tutamazsınız bunu fırçalayarak. Ah. Yani çok zor. Şimdi Şöyle. Şimdi fırçaladık. Şimdi o zaman ağzımızı temizlemeye, durulamaya geçelim. Aa, yine geldi. <laughs> Tamam, şimdi ilk baş şöyle diş fırçamızı temizledik. Şöyle köşeye koyuyorum. Şimdi ise ağzımızı durulayacağız. Ondan sonra da şimdi şey nasıl olmuş, bir dakika. Peçeteyle temizlik yapacağız azıcık. <laughs> Videoyu durdurdum yanlışlıkla. Neyse. Evet, şöyle. Tamam. Evet, bunu da yaptığımıza göre artık videomuzu bitirme vaktine geldik. Evet arkadaşlar, kanalımızın abonesi 50 abone olduğunda size Ankara gezisi videosu atacağım. Şu anda gezi bir düzenleniyor. Arkadaşlarımla birlikte size bir video atacağım. Ankara'yı gezeceğiz böyle. Bayağı çok uzun, böyle 12 saatlik, hatta 12 saati geçiyor değil mi? Bir dakika durun. Aynen 12 saati geçen, yani çok uzun bir video olacak. Bunun için kanalımıza abone olun. Eğer yani şu anda 26 Mayıs'ta o gezi olacak. Eğer 50 abone olursak önce de hemen şey yapacağız o zaman. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mola vermek zorunda kaldım. İşte eğer 50 abone olduğumuz anda da arkadaşlar o video atılacak. Eğer önce abone olursak, önce 50 abone olmayı başarırsak da direkt 26 Mayıs'tan aslında birazcık daha keseceğiz. Yani yaklaşık 28 Mayıs olarak tarih verebilirim. Yani eğer sonra olursak da 50 abone olduğumuzda atılacak. Yani eğer önce abone olursak 28 Mayıs'tan önce de 28 Mayıs'ta videomuz kanalımıza yüklenecek. Bunun da haberini yapmam lazım. O zaman herkese görüşürüz dilekleriyle. Bay bay.